Bize öğretilen tarih, aslında büyük bir yanılgıdan ibaretti. Medeniyetin, insanların yerleşik hayata geçip tarıma başladıktan sonra kurulduğunu sanıyorduk. Ama bu topraklarda uyanan sessiz devler, bize bambaşka ve korkutucu bir gerçeği fısıldıyor. Burası Stonehenge'den altı bin, Mısır piramitlerinden tam yedi bin yıl daha yaşlı. Henüz tekerleğin icat edilmediği, metalin işlenmediği, hatta basit bir çömleğin bile bilinmediği karanlık bir çağdayız. Ellerinde sadece çakmak taşları olan avcı toplayıcı bir toplum. Ağırlığı yirmi tonu bulan bu devasa sütunları kilometrelerce taşıyıp, üzerine o ürkütücü, üç boyutlu hayvan kabartmalarını nasıl işledi? O dönemin insanı için imkansız kabul edilen bir mühendislik harikası. Ancak asıl tüyler ürperten detay yapılışı değil, yok edilişi. Bu tapınak bir savaşta veya doğal afette yıkılmadı. Onu inşa eden eller, yüzyıllar sonra tonlarca toprak ve taş taşıyarak bu kutsal alanı kasten, özenle ve tamamen gömdüler. Sanki hiç var olmamış gibi. Belki de amaçları tapınağı korumak değil, içerideki bir şeyi hapis tutmaktı. Belki de bizlere, yani geleceğe bir uyarı bırakmak istediler. Bu kadim sırrın üzerindeki tozu birlikte kaldırmak ve kayıp geçmişi keşfetmek için kanala abone ol. Çünkü kazı alanındaki son bulgulara baktığımızda dehşetle fark ettik ki, bize öğretilen tarih, aslında büyük bir yanılgıdan ibaretti.